Bu ne?
Hadron çarpıştırıcı. Ne olacak resim?
Ne? Resim mi? Sen buna resim mi diyorsun?
Olmamış mı Hero?
Hmm, şey e, olmuş aslında canım.
Neyse ya, sen resimden ne anlarsın zaten Hero?
Ne demek resimden bir şey anlamazsın? Ben resimden çok şey anlarım. Hmm, bak şimdi. Bu resim Venedik dönemi maskelerinin hmm, e, birazcık modernize edilmiş hmm, e, ve donuk e, imgeler içeren hmm, hmm, karakteristik bir yapısı gibi geldi bana.
Neyi? Bu mu?
Kesinlikle çok güzel. Hmm, Başarılı.
İyi madem öyle diyorsun. Ben birazdan gelirim Hero.
Nereye gidiyorsun?
Mutfağa gidiyorum Hero.
İyi, tamam. Bana da bir bardak su getir bari.
Tamam, geliyorum hemen.
Gitti gitti. Ay bu ne iğrenç bir şey böyle ya. Benim buna bir şey yapmam lazım. Ne yapsam ki acaba? Benim bu hadron çarpıştırıcıyı çöpe falan atmam lazım ha. Hadronlar çarpıştı. <laughs>